Merhaba abilerim, ablalarım, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok nasılsınız? Ben çok iyiyim.
Merhaba değerli takipçileri. <laughs> Medine Fidan'ın yaşantısına hoş geldiniz. Bugün iftar. Ee, sütümüzü mayaladık. Sinimi alıp geliyorum arkadaşlar. Menemen yaptık. Almış da yarın.
Mis gibi.
Bugün iftarımızı açacağız. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Kolum ağrıdı. Ay. Ay bardakları da sen getir ayran bardağını. Melemen yaptık.
Gidiyorum hemen. Çok açım.
Bugün melemen yaptık arkadaşlar iftara. Bunda da ayranımız var. Süt aldım. Ee, orada da sütümü öğüttüm. Sütümü çaldım. Yoğurt yani mayaladım.
Ay,
Ayransız Medine yapamıyor. Arkadaşlar çok pahalı.
pembe benim bardağım.
Hı?
Pembe benim.
Bu Emeğe turşusu. Bunda da hoşaf var arkadaşlar. Bu hoşaf anca bize yeter zaten ikimiz yerik.
Ah.
Ne oldu o zaman?
Şey demedim.
Dur kurban olurum sana.
Şu senin.
Sen nereye oturacaksın? Karşıma otursun dur. Videoyu kapatak ana. Karşıma otursun. Evet arkadaşlar bu Medine turşusu. Ben de acı fazla yemiyorum da iki gündür canım çekiyordu. Ben de daha açmadık.
Aç, açmadığımızı bile.
Daha ezan okunmadı arkadaşlar.
Anne bugün yarışmada en küçük bendim.
Ekmeği bu yan devir aşkım. İçerim. Sobam yanıyor arkadaşlar. Vallahi üşüyorum ben. Gittim ekmek aldım geldim. Hamur yoğuracağım. Ee, biraz dinleneyim kendime geleyim. Hamur yoğuracağım.
Anne bunun içinde kırmızı var.
Biber o kızım. Şöyle arkanı dönme ayıp insanlara. Şöyle gel. Görükmüyorsun gerçi. Şurama gelebilirsin.
Buraya, buraya, buraya.
Döke, ayran dökersin anneciğim. Bir dakika. Bak beni bir dinler misin? Daha var.
Biliyorum.
beş dakika on dakika var. Allah aşkına bir dur. Bir dur. Medine dayanamıyor. Aç, <laughs> açken aç değil. beş kilo süt yüz elli lira mı? yüz elli T L. iki kilo yoğurt. iki kilo yoğurt seksen milyon daha pahalıya geliyor.
Küçücüğü bile.
Yani gücücüğü bile çok para arkadaşlar. Böyle Medine'me melemen yaptım. Medine melemen melemen dedi. Vallahi beni böyle böyle olsun arkadaşlar. Ne yapalım, her şey olacak diye. Tavayla koyuyor. Tabağın bağı bölmüyor. Biz böyleyiz arkadaşlar. Turşu hoşafımız da var. Turşuyu da ben bu hoşaf, turşuyu çok seviyorum.
Hoşaf. En yazın en güzel gidecek şey karpuzla hoşaf.
Aynen. Aksa acıkmadım. Ee, oruçtan dolayı ağzımı içi bütün yara. Ben açlık, susuzluk istemem. Medine çeke çeke ayranı dökeceksin. Bir saniye. Bir saniye kızım yapma Neşko. Ezan-ı şerifimiz okunsun onu bir, bir bekleyelim. Birazcık sabret yani.
Beşinde ne var dayı?
Medineciğim onu boş ver. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Vallahi bizde huzur, mutluluk, sağlık, sıhhat olsun. Her şey e, sağlıktan, sıhhattan öte yol yok arkadaşlar. Her şeyin başı sağlık, sıhhat. <clears throat> Çok boğazlarım kuruyor arkadaşlar.
Ee, ben normalde çok su içen bir insan değilim. Yapma anneciğim. Ee, suyu fazla tüketmiyorum ama ayran, e, çay demleyeceğim. Vallahi böyle çay içeceğim. Bu soğuk çay türküsü çığırıyor, bir de onu bellemiş. <laughs> Onu bellemiş bak.
Ice dedi.
Haçtı mı, içti mi? Ben çaysız yapamıyorum. Ben eski usulü seviyorum. Kahve, çay. Ee, güzel oluyor arkadaşlar. Güneş fazla girmiyor evin içine. Bu kadar giriyor. Televizyonumuzda filmimiz var. Vallahi bizde iftar menüsü bugün hep böyle. Arkadaşlar biz ağır yemek yapıyoruz, yemiyoruz. Yemiyoruz, gerçekten yemiyoruz. Makarna yapıyoruz, ne bileyim, değil mi annem?
Böyle yağlı şeyleri karnımız ağrıyor.
Heh. Aynen, midemiz bulanıyor yani. Mide bulanıyor, ağır geliyor.
Yarın çiğ köfte yapsana.
Çiğ köfteyi nasıl yapayım Medine'cim? Nasıl yapacağız?
Yapmayı biliyorum.
Biliyorum da yani illa çiğ köfte diye tutturuyorsun sen. Bakalım bir ayran. <laughs> Yoğurdu yeni öğüttüm. Yoğurdun arkası kesilmeden e, Medine'ye içirmeye çalışıyorum. Boyu uzaması için iyi, öğretmen ne diyor. Medine çok ayran içiyor diyor. Ama hazır ayran içti miydi midesine dokantı oluyor. Ama bu evinki hazırınki gibi olmuyor. Uyuttum. Sütümü pişirdim. Taşırmadan güzelce başını bekledim. Uyuttum. E, kazana uyutmayacağım. Buzdolabının küçük arkadaşlar almıyor. Küçük e, saklama kutuları vardı. Onlara uyuttum.
Peynir de yapamam.
Bir de peynir yapıyor, yap diyor Medine.
İki tane.
Nasıl böyle? Küçük yaş peynir. Aynen, sütü de güzel peynir olur.
O ne? Köy peyniri mi?
Şey yaş peynir var ya, şey köy peyniri aynen. Arkadaşlar ben e, sütü ucuz olduğunda alıyorum. İçine limon sıkıyorum. E, peynir mayam yok. Yalana gerek yok arkadaşlar. Peynir mayası yok. Limon veya limon suyu. Döktüğüm zaman da yo, süt kesiliyor. E, kaynar kana yapıyorum. Bir iki sefer dalıyor. Onu alıyorum temiz bir tülbent. Tülbent, tülbente süzüyor arkadaşlar. Benim başka bir açık bir şeyim yok. Ona süzüyorum. Çok güzel mayalanıyor. Medine onu, onu yaparken azıcık tuz atacağım Medine. Çok güzel olur. Aslında mantıklı. Ama bu aralar çok şeyim. Bir hamur yoğurup mayalı yapacağım arkadaşlar. Bizim burası sıcak oldu. Ama benim evimin içi e, soğuk arkadaşlar.
Su.
Üşüyoruz. Mart'ın bugün kaçı bilmiyorum ama havalar çok güzel arkadaşlar. Yaz geldi. Yeni dünyalar sararmış hatta. <laughs> Medine saldırıyordu.
Sarardı.
Bir markete gittim.
Sarardı.
Ekmek alayım dedim. Medine e, yeni dünyalar falan oluşmuş arkadaşlar.
Sapsarı oldu.
Rabbim hepimize hayırlı, sağlıklı, huzurlu Ramazanlar versin. Rabbim kimin ne sıkıntısı varsa, ne derdi varsa, ne şey varsa ve her şeyin hayırlısını versin kurban olduğum Allah. Gerçekten hayat zor, yaşantı zor. Ben de Ramazan sonra arkadaşlar konuştum. Ben de gideceğim, başlayacağım. Nasıl yapacağız Medine'yle bilmiyorum ama Rabbim güç kuvvet verirse bilmiyorum, Ramazan'dan sonra her şey hayırlısı olsun. Şu an işte durgun, dediğim gibi evdeyim arkadaşlar. Ee, evdeyken de ev işini göreceğim. Mesela kilimleri yıkayacağım, keçeleri yıkayacağım, evimi temizleyeceğim. Hani hap taşındım diyemiyoruz. Çünkü e, çalışacağım bir ay, iyi bir bir ay geçecek.
Ben evde durmam.
Çalışacağım. Öyle çalışacağım yani, oraya gelirsin kızım. Şu an otele zaten açılmıyor. Bu dediğim yer dönerciye başlayacağım. Oradan da otele e, şey yapacağım. İki iş birden olacak.
Kreşler çok pahalı Medine. Bugün sordum yedi buçuk sekiz milyardan ağzını açıyor. Asgari ücret on yedi bin lira. on yedi bin iki yüz lira. E, kreş açıyor.
O zaman kıyan kursu.
yedi işte Kur'an kursu kreşi değil mi? Kur'an kursu olan yer yedi bin lira para istiyor. Hani derler ya, aşağı tükürsen ee, sakal yukarı tükürsen bıyık hesabı.
Karışında bir tane var ya.
E, evde dursa hiçbir şey öğrenemeyecek, hiçbir şey yapamayacak. En azından Kur'an öğreniyor.
Hani bir tane yer var ya şu tarafta.
Bir saniye anneciğim.
Ne diyeyim. Orada bir satranç kursu açılmış.
Tamam işte. Kızım ona götürüp getirmem lazım.
Bedava.
Tamam bedava da ona götürüp getirmem lazım. Evde de duramıyor. Ee, şimdi hop ben evi taşıyayım desem yapamam arkadaşlar. Ee, bütçem yok. Kendimi zor yani çocuk okuyor kendini zor geçindiriyor. Hop böyle değil anca bir, bir ay iyi çalışacaksın dirayetli. Ha bir işte de çalışırsan zaten yetmiyor. İki işi birden yapacağım. Anca o şekilde e, evi taşırsın. Nakliye hani iyi kötü e, evi toplam. Evi gece taşırım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Evi gece götürür taşırım. Bir iki arkadaş ayarlarız. Evimizi hemen toplarız. Sıkıntı yok. Yani bir usta çağırır onu söktürün. Öteyi beri söktürün. Götürün oraya iki adam yani. Bunu bayan kaldıramaz yani ne kadar da kaldırayım desem gücün yetmez. Ufağı defa bir götürürük. Ondan sonra öyle şey yaparız. Hayırlısı Allah'tan arkadaşlar.
Zaten bizim çok eşyamız yok.
Çok eşyamız yok ama aşkım e, taşına hana çuvalır. O gözünde büyür. Zaten bir e, şurama utka zaten taşınma. <laughs> Hani şey şöyle istiyorum arkadaşlar. Sihirli değnek olacak. Hayalen <laughs> bu evi komple götürecekler oraya taşıyacaklar.
Anne zaten sen benim e, sihirli annemsin.
<laughs> Sağ ol kuzum. Ee, ev de yok ortada arkadaşlar. Ee, dediklerine göre e, yeni evler yapılıyor, yeni binalar yapılıyor dediğine göre benim bir arkadaş var, çok samimi, iyi bir insan.
Senin kanadın var.
Ha, kanadım var kızım.
Melek.
Sağ ol aşkım.
Melek kanadın oraya ak, her şey gider.
Aynen. Ee, onu bekle filan dedi. Dedi yazın dedi herkes dedi yeni ev sevdasında olur dedi. Bütün evler boşalır dedi. Bir teyze daha var, o şey yaptı. Ezan okunmadı kızım. Konuşuyor ama ezan okunmadı. Daha var hayatım. Arkadaşlar e, onu bekliyor. Yani bekliyor. Yani işe gireceksin, çalışacaksın, ondan sonra taşıyacaksın. Sıkıntı yok. E, iki gün gece gece akşam işte işten çıktığında mesela yedide sekizde dokuzda ona kadar evde taşıyan bir şey olmaz arkadaşlar. Yapmadığımız bir şey değil. Yapacak bir şey yok. Her şeyin hayırlısı versin kurban olduğum Allah.
Buradan tabaklar uzak.
Herkese güç kuvvet versin. Bana da güç kuvvet versin. Ben de prensesime daha güzel yapayım. Daha güzel yerlere gelecek inşallah. Ee, ev taşınması bir sıkıntı arkadaşlar. Vallahi taşıyanlara da Allah yardım etsin. Bana da Allah yardımcım olsun. Ee, bu evde pek e, durmak istemiyorum. Birinci kat olduğunu bilmiyorum. Bir de yıkılacak zaten. Ne bileyim çıkmamız gerekiyor. Çıkacağız.
Benim şöyle bir sıkıntım var.
Ne var anne?
Ben hiç dışarıda oynayamıyorum.
Annem gittiğin yerde de oynayamazsın. Artık büyüdün, devir kötü, devir çok kötü bir devir. Ben seni istediğin yere götürürüm.
Yukarıdakiler oynuyor.
Onlar oynar kızım, onların sürü gibi. Belki bir tane olduğuna e, bir şey olmadı.
Oyna diyor Enes abi. Oyna istediğin gibi oyna diyor.
O oynadır, onu oynadır ama sana oynatmaz. Sen kırdın diye kapıya gelir, bağırmayabilir. Ben de ona bağırmıyorum yeri geldiğinde biliyorum. Ağzımı açtım, yürü gözümü yumuyorum arkadaşlar. Vallahi Allah kuluna e, nerede nimet önünde oruç ağzımızdan diyelim. Kimseye çocuğumu ezdirmem, kimseye laf dedirmem. Ben onu ne hallerinden büyüdüm. Ben kimseye çocuğuna laf demiyorsam kimse de benim çocuğuma ağzını açıp bir şey diyemez. Ee, ağzını bile açtırmam. Yeri geldiğinde hakkını savunmasını bileceğim. Ben hakkımı her zaman savunurum arkadaşlar. Ama işte hayat şartları, yaşam şeyleri çok farklı, çok değişik gerçekten arkadaşlar. <laughs> Acıktım Medinem. Zavallı, mor kuzum benim. O zaman şöyle geleyim yavaş yavaş, yavaştan yavaştan bir bakayım ezan şerifimiz ee, okunmuyor daha. Daha okunmuyor. Şöyle döndüreyim, ben de şöyle oturayım arkadaşlar. Bugün ee, hava biraz daha güzel. Yaz geldi. Gerçekten yaz geldi.
Hava karardı birazcık.
Aynen havalar e, geç oluyor.
Gece oldu.
Mesela geçe kışın altıda beşte olan ezan şey. Akşam şu an öyle olmuyor arkadaşlar.
Dörtte gece oluyordu dörtte.
Aynen evet. E, örgümüzü merak edenler var. Göstereyim arkadaşlar şu şekilde.
Rengarenk.
Ben bunu kazak olarak başladım arkadaşlar. Kazak diye öreyim dedim. E, ceket yani ceket olarak başladım. Bir tane <laughs> arkadaşımız aynen e, ben buna bayıldım.
Battaniye. Battaniye gibi.
Ben buna ayıldım dedi. Lütfen dedi, rica ediyorum dedi. Fidan dedi, e, annesi vefat etmiş sağ olsun. Buradan arkadaşım bunu geldi geldi üstüne geldi. O gelince de hemen bitiyor. Bana ben dedi hamileyim dedi. <laughs> Bunu dedi ör bana dedi. Öreyim dedi.
Battaniye.
Battaniye değil. Üçgen şeklinde olacakmış. Böyle kafasını girdireceğim, dikecekmiş Medine.
Ne yapacakmışız?
Buraya. He, bu büyük olacak ya.
Battaniye mi? Bebek battaniyesi.
Üçgen şeklinde bebek içine konuluyormuş. Arabanın içine mi? Şeyin üstüne mi?
Şey o neydi adı? Bebek şeyi. Neydi onun adı?
Pusete gibi. Pusete mi? Pusete mi? Ben anlıyorum.
Pusetin içine koyuyorsun. Bebeği içine yatırıyorsun.
Bak sen benden iyi biliyorsun her şeyi. Şöyle kafasını koyuyorsun. İşte neyini koyuyorsun koyuyorsun. Vallahi ben de kendime ne niyetlendiysem
Kafa e, üç, üç, bir, şurayı üçgen gibi yapacaksın.
<laughs> kıramıyorum arkadaşlar ben. He, üçgen mi? Yapınca gösteririz arkadaşlar.
O, oraya kafayı koyacak bebek.
Bağırma kızım. Dedim ben bunu kendime ceket yapacağım. Uzunca ceket yapacağım. Bundan ceket olmaz dedi. Beni caydırdı. Ceket yok dedi sana dedi. Yok şöyle yok böyle lütfen dedi. Ben de çok seviyorum böyle şeyleri deyince ben de kıramadım. Tamam dedim, sana yapalım dedim. Bu şekilde e, örüyorum arkadaşlar. Cıvıl cıvıl renkleri var. Bir tane yumağım burada var. Bir tane daha var.
Kaç liraya vereceğim?
Bilmiyorum kızım, anlaşırız ondan biz. E, <laughs> kısmet. Hani kuz, kuşa süt kısmet olacak olsaydı anadan olurmuştu derler. Hani anadan kısmet olur. E, her şeyin hayırlısı. İşimiz yak çiçeğim.
İçeri karanlık, karanlık görünüyor. Şimdi elitliyim, elitliyim, karanlık çıkarım.
Eliten.
<laughs> Elitim tabii. Benim gibi elit insan mı? Ah. Vallahi var ya, Allah Rabbim bizi hiçbir şeyden geri koymasın. Sobanın yanına bilerek mayaladım yoğurdu, onu da söyleyeyim. Üstüne battaniye bilerek örttüm. Sıcak tutsun. Benim evim nemli arkadaşlar. Altına sofra bezi serdim. Yazın ben hiçbir şey örtmüyorum. Üstüne sofrayla mayalıyorum. O şekilde kalıyor. Sütümü yoğurdumu kendim yapıyorum arkadaşlar. Kendi şeklimde yapıyorum, onu yendim.
Beş lira.
Bu şekilde cıvıl cıvıl arkadaşlar, çok sevdi. Çok şey yaptı. Ben de kıramadım. Gene kaldı fidan kazaksız. Kendime ip alacağım arkadaşlar. Bu diyor çok güzel de çanta yap diyor. Böyle böyle çantalar olurmuş arkadaşlar. Bildiğim de yok ama. O çok şey değişik bir insan. O ne kızım? Ne öyle gene çocuğu kucağında. İplerim de böyle böyle. Vallahi artık sırtı ipler var ya, küçük küçük süyem süyem. Onlar hep böyle doladım arkadaşlar. Medine otur, ekmeğe basacağım. Otur Allah aşkına, şu hareketlerine vazgeç çiçeğim ya. <laughs> Medine çocuk kucağında. Geldi kıyamet koparttı, çocuğumu ne ördüm diye. Ne öreceğim ben bunun çocuğunu? Allah Allah, ama bana bebesini güvenmiyor. <laughs> Ne öreyim senin ben kızım çocuğunu?
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Ondan sonra arkadaşlar dediğim gibi o şekilde öğütüyorum. Yazın da e, şeyleyeyim arkadaşlar. Şey yapmıyorum. Üstüne bir sofra bezi tamam güzel oluyor. Sen ne örüyorsun Medine, çocuğun konuşuyor öyle.
Acıktın mı?
<laughs> Acıkmışlar arkadaşlar. Bunun bebesi torunum da acıkıyor.
Acıkmış.
Acıkın bana. Daha dakikamız var. Daha o.
Gıdıklanıyor.
On e, yok. beş dakikamız daha var arkadaşlar. beş dakikamız daha var. Aynen Medine öyle diyorum. Ben evi sildim süpürdüm arkadaşlar. Ee, rahatsız olmam ben. Orucu çok seviyorum. Çok güzel de gidiyor orucumuz. Çok sübhanallah çok güzel gidiyor. Şu huzurlu ortam Rabbim herkesin evine versin arkadaşlar. Herkesin evine sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk.
Kıcım.
Ee, her şeyin en iyisini versin arkadaşlar. Herkese versin, sonra bize versin.
Kıcım.
Kimsenin evinden e, bir lokma ekmeği eksik gitmesin. Zor arkadaşlar. E, ben böyle hazırladım bugün. Yani böyle doğallık halim. Yani evde böyle ne bulduysak koyduk arkadaşlar. Yiyemiyor arkadaşlar. Vallahi yiyemiyorum.
Kıcım sen acıktın mı?
<laughs> Acıkmış mı?
Evet.
Ama bekler de oruç açacağım. Değil bakayım.
Bunun için
Hayır, su mu koma. Bezini yırtılmış da bezini ben yırtmışsın. Bana da bez alacağım diyor. Kule kule öldü.
sabah sen oynuyordun bir de.
Ya ne oynayacağım ben senin çocuğunla?
Oynadın.
Tamam alırım. Fidan Nur korsam bir torba bez alırım. Yoksa koy.
Melis. Melis Fidan.
<laughs> Olmaz. Fidanı başa koy. Fidan Melis'ti tamam. Bir torba bez alırım.
Fidan Melis.
Tamam alayım bir.
Fidan Nuy.
Toru şey, çocuk önemli. Fidan Melis.
Fidan Nuy.
Ha, Fidan Nur koy. Melis neymiş? Canım elin adını koy. Ananın adını koy. Daha benim gibi elit bir bayan olsun. Elit hanım hanımcık bir bayan olsun. Vallahi benim gibi hanım da kimseye yok diye hesap. Hükümet gibi bir avradım vallahi diyorum. <laughs> Arkadaşlar kendi başın çaresine baktığım için gerçekten öyle oluyoruz. Aslında o kadar da çok yufka yürekliyim. Çok e, içim çok şey.
En ufak bir şeye bile e, ağlarım, ulurum, <laughs> hızlarım. Ama e, söz konusu dirayet oldu muydu, söz konusu çiçeğim olduğu için e, <laughs> Medine acıkıyor hareketleri. Göster Medine, göster. Herkes görüyor seni.
Mama.
<laughs> Mamam. Medine dayanamıyor. E, o zaman ne diyelim arkadaşlar? Ezana daha iki üç dakikam var, Medine dayanamıyor. Medine'nin açken aç hali hiç iyi değil arkadaşlar. Bu da cama vuruyor. Bu da aç.
Bebek bana meme bana anne bebek bana mamasını versin.
Bizim evde herkes aç. He Medine. Ağzını alma sakın, orucun bozulur.
<laughs>
O zaman arkadaşlar kanalımda kalın, abone olun, like atın, yorum yapın, destekleyin arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Hepinize sağlıklı, huzurlu e, Ramazanlar diliyorum. Rabbim gönlünüze, kalbinize göre versin inşallah. Her şeyiniz hayırlı olsun. Kimin ne kalbinde güzel şeyler varsa hepsini versin. Dualarımız kabul olsun. Tuttuğumuz oruçlar kabul olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bu hayatta en önemli şey ne biliyor musunuz dostlar? Arkadaşlar, <laughs> hocam diyeceğim. Arkadaşlar huzur, mutluluk ve en başta en başta gerçekten sağlık. Sağlık olursa getirip yok, sağlık olmazsa böyle yatıyor. Rabbim yol gözledenlerden etmesin. Rabbim yolumuzu bahtımızı açık etsin. Benim de açık etsin. Hepimize iyi akşamlar, hayırlı günler. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.